Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Stick War oynuyoruz. Yani çöp adam oyunu. Abi ışığı açsana.
Ama
Arkadaşlar ben birinci bölüm bu. O yüzden klasiklerden oynayacağım sadece. Klasiklerden başlayalım. Oyun normal olsun.
abi hileli mi?
Atla. Değil. Hileli bu oyun tamamen bittiğinde indireceğim hileliyi. Biliyorum zaten oyunu.
Ben de oynamayı çok seviyorum.
Öğretici buralar. Sizlerle beraber bayağı bir gelişeceğiz.
Ama ben bu oyunda nasıl, nasıl iyi oynardım. Oyunumu silmeseydi babam. Arkadaşlar elimde süper bir kule vardı.
Ama gitti.
Bir sürü, bir sürü eşyam vardı.
Şimdi ben sizlerle beraber gelişeceğim.
Öyle böyle yüksek kalarım olmuştu ki. Ama abim elmasını katır kutur yiyor abim. Elmasını. Hiç kıyamıyor abim elmasına.
Tamam, biliyorum zaten oyunu. Bedava da bir tane ver daha.
Ne?
Kazıcıda.
Abi o kanka zaten her gün bir tane bedava veriyorlar. Hiç oyunu bitirmemiştim. Hileli bitirdim tek. Abi sen 12 yaşındasın değil mi?
Evet.
O zaman 12 tane mi oynayan? Yoksa 8 tane mi belli yok.
Birazcık oynayak işte.
Yarın okul var mı?
Yok.
Bizim tatil günü. Oğlum okula gidemiyorum ki. Evde hapis kalmışım gibi.
Okulu mu istiyorsun?
Evet. Ne yapayım? Arkadaşlarımla oyun oynamak, matematik istemek istiyorum.
Tatil var Alperen. Ben aksine gitmek istemiyorum. <laughs> O sıkıcı okula.
Çünkü o 7 sınıf abim.
Alperen 2'ye gidiyor, ben 7'ye gidiyorum.
Ben matematik gerçekten çok seviyorum.
Ben sevmiyorum, <laughs> nefret ediyorum.
Çünkü o 7 sınıf. Neymiş?
Sen büyü bak, 7. sınıfta neler çıkacak karşına.
Neymiş? Bölüymüş.
Böyle var ya, böyle değil değil. Böyle parantez çözeceksin.
Matematik ne abi ya? Bir yuvarlak böyle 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 eksi artı eksi artı çarpı kere böyle böyle şeyler yazmış öğretmenim sana.
<laughs> Benim defterime bakıyor arkadaşlar. Bazen şaşırıyor. Abi ben 7. sınıfa geçtim, bunları nasıl yapacağım diye. Neyse arkadaşlar, siz okulu seviyor musunuz? Yorumlarda yazın. Okulu sevenler like atsın, yorum yazsın.
Şu an videoda kesin.
Ben seviyorum ama öyle abartılı kadar sevmiyorum.
Abim en yakın arkadaşı.
Senin en yakın sınıf arkadaşının ismi ne?
Ben bir abimkini bileyim.
Benimki Efe. Seninki ne?
Ya çok karışık yani. Abdurrahman.
Abdurrahman mı?
Abdurrahman değil, Abdurrahman.
Abdurrahman mı?
Abdurrahman.
Abdul Annan.
Evet.
O nasıl isim lan? Suriye mi?
No, Türkçe çok zaten İngilizce bayağı bir iyi.
Ha, Suriyelilerin İngilizcesi iyi oluyor. Bizim okulda da bir tane Suriyeli var. İngilizcesi mük. Bazen ondan çalıyorum. Yanımda oturuyordu eskiden. Ama şimdi yanımda oturmuyor.
Oo bak böyle. Oo İngilizce ne kadar iyiymiş. Abim direkt.
Neyse saldırsınlar.
Aa, çok konuşmadık mı?
Yo. Zaten arkadaşlar videolarda konuşmamızı istiyorlar.
Hı. Bazı video, bazı bu oyunlarda şey yapıyorlar ya. Konuşmuyorlar böyle savaşıyorlar tek.
Konuşmamız lazım aslında. Videolarda falan. Çağırdım abim zaten çağırdı.
Ama abi onlarınki tam hileli. Değil mi abi? Böyle onlarda büyük adamlar var.
Hı hı.
Büyük şeyler var. Bizde yok ki onlar.
Devam et.
Onlar ne indirdi ki? Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlara yazın, biz de indirmek istiyoruz.
Neyi?
Hani vardı böyle büyük sürü güzel baltaklar, güzel şeyler var ya.
Aa, pusu.
Abim Emre kullanma ya.
Kullanma değil. Zaten kullanmadığımda geri alıyor. Hayır ya. Geliyorlar.
Yapma abi ona gelene kadar. Lan bir gitti ya. Yarısını verdim gel. Adam çağıra. İşte bak bunun gibi adamlar çağırabiliyorlar ha. Bizim insanlar. Yani güzel şeyler var. Hani sana dedim ya APK diye bir şey 999 vardı.
Hı.
Olmadı biliyorsun değil mi?
Hı hı.
İşte onu diyeyim ben. Hangi...
Bence pusu boşuna kurulmamış. Şu arkadaki okçuları test etmek için değil mi?
Yok kapısı ne ki? Belki bu adamların beklemesine gerek yok. Adamlar orada bekleyebiliyor.
Beklemiyorlar. Direkt geliyorlar.
Abim en nefret ettiğim şey çıkarsa abim yandı. Abim der ki onu ben hile yapmalıydım der. Hani böyle büyük bir adam vardı kılıçlı. Yapraklıydı.
Hı hı.
Hatırlıyor musun onu? Onu alacak. Hiç yapmana gerek yok ya.
Ama bak her adam girdiğinde adamlar çıkıyor. O kadar bayağı bir kadar ya.
Ne yapalım?
Ölmek istiyorum.
Direkt mi saldıralım mı?
Evet gidelim. Baksana bir sürü adamın kırılmış.
Haklısın ama ne yapak?
İki kişiye dalarsın şeylerde. Ali mutlu.
Gelirlerse şurada duralım.
Sese bakın, iyi dinleyin.
Yani.
Ne oldu? Sen güçlü kardeşsin artık biraz. Adam mı alsan? Ha gene güçlü olmuş. Abi kılıçlı mı daha güçlü okçu mu?
Bilmem. Bence okçu.
Bak, bak bunun gibi değil, ben böyle kılıçlar demiyorum. Ben normal kılıçlar var ya.
Hı.
Onlar kılıçlar güçlü ya bence. Uzaktan vurmasına bakma abi.
Kazandık.
Abi arkadaşlar bir tane eşya var. 500 TL. Ne? İşte neymiş? He sen kutu niye açmıyorsun? Açabilirsin, gidip kalk da eşya kazan biraz.
Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsun. Bir tane kutumuz var. 10 elmas. Aç.
Ara sıra buralarda kâr çıktı bak. Kâr bunlar daha pahalı.
Hı. Kar yani. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün sandık yaptık ve bunlar çıktı.
Yani paramız değil.
Neyse bunlar çıktı gördüğünüz üzere. Daha fazla gelişeceğiz bu birinci bölümde. İkinci bölümü bekleyin.
Hı hı.
Sonra çekeceğim. Hadi hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.